Herkese merhaba arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti analiz videoma hoş geldiniz. Ömer ve Kıvılcım tarafında hava yine kapalı. Ömer'in boşanmak istemesi konuşuluyor ve açıkçası bu karar dizide ciddi bir kırılma yaratacak gibi görünüyor. Sizce Ömer'in böyle bir adım atması doğru mu, yoksa duygusal bir refleks mi? Ben bu hamlenin daha çok bir kaçış olduğunu düşünüyorum ama elbette yorumlarınızı merak ediyorum. Doğan'ın trajik gidişi sonrası Fatih tamamen dağıldı. Nilay'ın yakın arkadaşıyla arasında doğacak yakınlık şimdiden büyük bir kriz kokuyor. Sizce Fatih gerçekten duygusal çöküşle mi yaklaşıyor? Yoksa boşluğu doldurmak için mi? Bana kalırsa Fatih'in önünde çok daha büyük bir fırtına var. Bir diğer bomba ise Kiraz'ın şehirden kopuşu. Nursema'nın tamamen yalnız kalması. Üzerine bir de Asil'in şirket savaşına girmesi olayları daha da karıştıracak. Nursema ile Asil arasında bir şey olur mu diye çok konuşuluyor. Ama ben iki karakterin enerjisinin örtüştüğünü düşünmüyorum. Asil tarafında ise işler daha çok karanlık. Şirketi ele geçirmek için yapmadığı hamle kalmayacak belli ki. Apo'nun da Işıl sonrası hızlı bir evlilik arayışına girmesi ikiliyi tamamen zıt kutuplara itiyor. Detaylar geldikçe burada paylaşmaya devam edeceğim. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.